Kes o dili. Sen anlamazsın sokakların dili.
Keskin bize tınsın.
O siktir o.
Senin korktuğun şey benim hırsım. Son şeyin vardı, o da kızlığım. Çok iğrenç benim kısmım bro. <laughs> Evet kızdım, kafa siktin, sesi kıstım.
Evet arkadaşlar, büyük bir deli cesaretiyle şu an bak gördün? Bak kameram var artık.
Emrecan.
Merhaba kanka.
<laughs>
<laughs> Yoldaş girdim ısınmadan etmeden. Muhtemelen rezil olacağız şimdi bu yanlış karardan sonra ama yoldaşa bakalım rankımızı ne veriyor. Bir tane de normal oyundan Türk bir arkadaş gelmiş.
Al bakayım.
Atlasaydık keşke direkt sayda ya. O WhatsApp açık arkada, o WhatsApp'ı bir kapatalım.
<laughs>
Bir drop mu bassak ya?
Basalım.
Direkt köpek ölüşü zaten. Şöyle hızlı hızlı ölelim de şu oyunu kazanalım da bir video çıksın YouTube'a ya. Ne diyorsunuz chat? Oğlum karşıda Arap var ama. Bu Arap olabilir mi gerçekten? 709 saat CS'siyle bizi vurmasın be. Neyse işte dediğim gibi ısınmadan yüksek elo yoldaş girersen yani olacağı buydu, belliydi bu biraz ama bence hala kazanabiliriz. Türk kardeşimle birlikte burada. Şöyle bir tane tepeden atalım flash'ımızı. Amın ama low HP bir tanesi. Oğlum ya eller çok kötü. Bizim adam da kötüydü. Adam iyi olsa lan taşınırım dedim belki. Aga vuracaksın mı ha? Of. Arkadaşlar evet, rank alamadan yok gideceğiz muhtemelen buradan. Kameraya alışamadım bu arada hala bak. Orada gittim A101'den aldım kamera size. Ne yapalım ya, oynayalım bari. Yunus. Eyvallah kankam. Globalken geleydin keşke. Low HP. Ya abi sen gerçek misin ama bu nasıl?
<laughs> Allah'ım ya.
Gülüyor bir de ama inanılmaz ya. Of. Flash'a bak abi, sen nasıl bir boosted'sın ya?
Yoksa. Ha? Körken ha? Alırız kanka ya, çok iyi değil adamlar. Dedim ve cevapsız kaldım. Rahat diyor kardeş. Killem al aynen kanka. Kesin de killem oldur. Yakın var. Bir flash'ım daha at. AWP miydi o ya?
Arkadan belki değilmiş, tamam.
Helal kanka.
AWP istiyor musun?
Olabilir ya. AWP elimiz soğukken en azından daha iyi olur. Eyvallah.
Deagle da al. Deagle da attım sana.
Ha, P250 daha iyi olur ya AWP'nin yanında. Ya hızlı rushladı. Çok belliydi abi. Ben de çok amatör oynuyorum da bu 2v2 yüksek elo valla çok gerici ya. Adam bizi taşımaya başladı sinirlendikten sonra. Evet, kameram nasıl ama? Yılan gibi değil mi? Haritayı kapatıyor. Ben de göremiyorum haritayı bu arada. Çok mantıklı değil mi gerçekten? Siz görseniz ben görsem olmayacak mı? Düşünce duyacak ki oğlum. Nova ile adamı eski duymasın. Bir tek lan aha. Adamda silah yok. Silah yok. Koş vur. Vur. Helal kankam. Adam bizi fena taşıyor yalnız <laughs> chat, fark ettiniz mi onu? Yani bu kadar buslanmaya da olmuştu bayağı herhalde. Normalde bizimkilerle oynayınca ben 40 vuruyorum 40 vuruyorum, alıştık onlara. Bak bir vurabildim kendi elomda. Nova 4 elo'ya alışırsan elonu kaybedersin, her şeyini kaybedersin kardeş. O ne lan? Drop da.
Öyle.
CT mi yapıyor ya? Yalandan kazanıyoruz mu lan yoksa? Chat oğlum tilt etme ne oldu lan falan yazıyor. Ben oynayamıyorum şunu. Maalesef ki.
Yani noob noob deyip duruyor sinir oldum ya.
Ya zaten adamlar da baya kötü de benim de el baya soğukmuş ya.
<laughs> Ben de aynı şekilde yeni girdim.
<laughs> Ama basarız bunlara, çok kaşındılar yani.
Geliyor bir.
Helal. Helalsin.
Amına koydum. Özür dilerim. Ağzından fırladı.
<laughs> Yok bir şey olmaz, bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs> Ne yapsak arkadaşlar? Köpek gibi P90 mı oynasam yoksa? Yok. MP5 oynayalım. Bomba falan hiçbir şey almadım zaten. Rezil oynuyoruz. MP5 ha. Yalandan. Deagle almış. İnşallah armor da almıştır da parası yoktur. Biz adam M4'ü koyar ya herhalde. Kanka koyacağım mı? Abarttı sanki bir tık bu. Lan bizi yalnız fena taşıyor cidden chat ya.
Öyle olsun.
Bura boş gibi.
Evet dörtte.
Ama Deagle'la.
Kafama gitti ya yarıca.
Kaşındın ya Deagle'la. Bombaya bakalım.
<laughs> Helal.
Eyvallah. Kanka bu silahlar ne böyle ya? Ben bir AWP alayım da riske atmayalım arkadaşlar. Vallahi yalandan oyun kazanıyoruz. <laughs> Taşınarak falan. Bu arada kamera hakkında ne düşünüyorsunuz ya chat? Gittim valla sabah aldım. Hindi füme alacaktım. Yanında kamera aldık bir anda. Drop gelirse var ya bittik. Helal lan.
Bizim adam fena oyuncu çıktı yalnız ha, cidden helal olsun. Hiç beklemiyordum. Çıkacağım mı? Çıkacağım mı kanka, hadi. Hadi bak. Helal. Hop. Hızlı oraya pikleyebilirim aslında ya. Zaten şımarabiliriz sanki şu an. Zaten bayağı öndeyiz. <laughs> Noobs da iyiymiş. <laughs>
<laughs> Ne oldu lan öyle?
Garip bir şeyler yaşadık ama.
Bir dropla. O siktir o.
Ayağından vurdum sandım da Deagle çekene kadar.
Çok güzel attın ya. Bravo.
<laughs> Eyvallah. Şimdi ya hızlı push yapalım. AP'ler var yani, çok göstermedikten sonra basarız bunları. Hop. Şimdi ben gösterip öleceğim mesela öyle.
They'll never take me alive. I'm getting high with my 4-5. Cocked on these suckers, time to die. Even as a youngster, causing ruckus on the back of the bus. I was a fool all through high school, kicking up dust. But now.